Başına çal. Yönetmeliğini al başına çal. Yönetmeliğini al başına çal.
Değerli basın mensupları, depremin üzerinden 20 ay geçmiş olmasına rağmen her alanda olduğu gibi sağlık alanında da ciddi sorunlarımız devam etmektedir. İlimizde tek hastanede hizmet verilmesi ciddi yoğunluğa sebep olmaktadır. Yine konteynerde hizmet veren ASM'lerin olması hem hastalar hem de hekimler için ciddi problemlere sebep olmaktadır. Söz verilen hastanelerin ve prefabrik ASM'lerin derhal yapılmasını buradan bir kez daha talep ediyoruz. Deprem sonrası ilimizden çok sayıda hekim ve sağlık çalışanı ayrılmak zorunda kaldı. Her ne kadar zorunlu hizmet adı altında yeni hekim atamaları yapılsa da bu hekimlerin karşılaştıkları zorluklar nedeniyle ilk fırsatta deprem bölgesinden tekrar tayin istedikleri görülmektedir. Bu durum akademik, tıp eğitimi ve sağlık hizmeti sunumunda ciddi sorunlara sebep olmaktadır. Çevre sağlığı sorunları, hava su kirliliği gibi toplumun psikolojik ve sosyal sorunları, ilimizde artan intihar vakaları, iş kazası ve çoğunlukla inşaatta olan iş kazası ölümleri, birinci basamak sağlık hizmeti sorunları, aşı reddi, bağışıklama sorunları gibi, yine aile hekimlerimizin sorunları gibi ciddi sorunlarımız devam etmektedir. Maalesef ilimizde bebek ölüm hızı Türkiye genelinde en yüksek düzeydedir. Ve yine ilimizde aşılanma ile önlenebilen kızamık ve boğmaca vakaları görülmektedir ve boğmacaya bağlı bebek ölümleri görülmektedir. Bunun gibi birçok sorunumuz ve aile hekimliğindeki sorunlarımız için ülkenin dört bir yanından gelen hekimler, Türk Tabipler Birliği Aile Hekimliği Kolu ve yine Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi üyeleri ilimizdeler. 4, 5, 6 Ekim'de 3 günlük aile hekimliği çalıştayı yapıyoruz. İlk gün sorunlarımızı yerinde görmek için ilimizle beraber tüm deprem illerinde aile hekimlerine ziyaretler gerçekleştirildi ve aile hekimleriyle yüz yüze görüşüldü. Eş zamanlı anket çalışması ile sorunlar tespit edildi ve çözüm önerileri alındı. Yapılan bu çalışmalar ile aile hekimliği sisteminin güncel sorunları tespit edildi. Ben sözü Merkez Konseyi üyelerine ve Aile Hekimliği Kolu yürütmesine bırakıyorum. Basın açıklamamıza katıldığınız için teşekkür ediyorum herkese.
Değerli meslektaşlarımız ve değerli basın emekçileri merhabalar. Ben Türk Tabipleri Merkez Konseyi'nden. Biz geçen yılda 14 ve 15 Temmuz'da birinci deprem çalıştayımızı yapmıştık. Ve bu yılda ikinci deprem çalıştayımızı Adıyaman'da gerçekleştiriyoruz. Birincisini Gaziantep'te yapmıştık. Ama görüyoruz ki üzerinden bir yıl geçmesine rağmen ne yazık ki sağlık emekçilerinin hem barınma sorunlarının çözülmediği, hem çalışma koşullarının iyileştirilmediğini görüyoruz. Sorunlar aynı şekilde devam ediyor ve bu sorunlar katlanarak artıyor. Bu ayrıca sağlık çalışanları açısından ciddi bir tükenmişliğe neden oluyor ve bu tükenmişlik sağlığın iyileştirilmesi noktasında büyük sorunlara yaratıyor ve bunu sürdürülebilirliğinde aksaklıklara neden oluyor. Bu noktada aslında biz basın açıklamamızda değineceğiz ve ben şunu gezilerimizde şunu gördük ki Hatay'da, Adıyaman'da kamunun yapmış olduğu ASM sayısı neredeyse hiç yok. Özellikle Hatay'da bir tane bile bir kamuya bağlı bir ASM yapılamıyor ve 56 tane ASM yıkılmış. Aynı şekilde Adıyaman'da ağır hasarlı ASM'ler var ve kamu buna ne yazık ki ASM'leri yapmadığını görüyoruz. Ve bu noktada dikkat çekmek gerekiyor. Çünkü kamu sağlığının bozulması bu bebek ölümlerinin artmasına neden oluyor ve bu her bir bebek bizler için büyük bir kayıp olarak görünüyor. Ben sözümü çok uzatmak istemiyorum ve sözü aile hekimi kolundan Sibel'e veriyorum.
Değerli meslektaşlarım, değerli basın mensubu arkadaşlarım ve Adıyaman'ın değerli sendika temsilcileri. Sağlık Bakanlığı'ndan aile hekimlerine eziyet yönetmeliği. Bugün deprem bölgesinde aile sağlığı merkezlerini ziyaretimizden sonra aile hekimliği çalışmalarının ne aşamada olduğunu konuşmak üzere bir araya geldik. Depremin ikinci yılına yaklaşırken halen aile sağlığı merkezleri olarak konteynerlarda hizmet sunulmaya çalışılıyor. Sağlık emekçilerinin ne barınma, ne ekonomik, ne de hizmet sunumu sağlayacakları altyapı sorunları çözülmemiş durumda. Geçen sene 15-16 Temmuz'da yaptığımız buluşmada bölgenin birinci basamak sağlık hizmetleri için yapılması gerekenleri belirtmiştik halbuki. Bölgede çalışanların desteklenmesini, uygulanan modelin deprem bölgesinde özellikle ağır hasar alan alanlarda toplumun sağlık hizmeti alamayacağını belirtmiştik. Bir sene sonra bugün geldiğimiz noktada anne ölümlerinin arttığını, aşıyla önlenebilir hastalıklardan bebeklerin öldüğünü, sağlık emekçilerinin tükendiğini, yoksulluk sınırı altında bir gelirle toplumun sağlık hakkını savunmaya çalıştıklarını görüyoruz.
Bugün biz burada deprem bölgesinde arkadaşlarımızı dinlemek ve onların sesini tüm ülkeye duyurmak için buradayız. Ancak sahada arkadaşlarımızla konuşurken gördüğümüz Sağlık Bakanlığı'nın yayınlamaya niyetlendiği eziyet yönetmeliğinden başka bir şey olmadı. Bakanlığın hazırladığı yönetmeliğin adı eziyet yönetmeliğidir. Bu yönetmeliğin adı eziyet yönetmeliğidir diyoruz. Bu yönetmelik aile hekimliği çalışanlarına eziyet etmek için kurgulanmıştır. Bize dayatılan birinci basamağın tüm ilkelerine aykırı performans sistemini zorla uygulatmak için ceza, sözleşme feshi, maaş kesintisi eziyetini dayatmaktır. Bu yönetmelik hastalarımız için de eziyet yönetmeliğidir. Hastalarımızın 6 ayda bir aile sağlığı merkezlerine gelmesini dayatmaktadır. Nüfusa dayalı ödemeyi 3500 kişiyle sınırlandırıp kalan kayıtlı hastalara eziyet çıkarma yönetmeliğidir. 1 milyar doktor başvurusu olan ülkemizde sağlık sorunlarının çözümü daha fazla doktora gitmek değildir. Performans sistemi hayata geçsin diye hastalarımızın daha çok doktora başvurması, gerçek sağlık hizmeti ihtiyacı olanların vaktinden çalmak, onlara eziyet etmektir. Hazırladıkları karma karışık eziyet yönetmeliğindeki formülün amacı, hastalık yönetimi platformu dedikleri şehir hastanelerine hasta üretme programını sahaya dayatmaktır. Birinci basamakta hastalıkların yönetimi, erken teşhisi, etkin tedavisi yapılmalıdır. Ancak aile hekimliğinin temeli hastalıkları yönetmek değil, sağlığı korumak ve geliştirmektir. Ve getirilmeye çalışılan eziyet yönetmeliği hastalarımızdan sürekli tetkik istemek, hastalandıklarında şehir hastanelerine sevk etmek ve bu hastalıklar üzerinden sektör olarak gördükleri sağlığımızı hastalıklarla yönetmek üzerine kurgulanmıştır. Biz burada 2 yılın sonunda aile sağlığı merkezi binalarının kamu tarafından yapılmasını talep ediyoruz. Biz burada çalışanların desteklenmesini istiyoruz. 2023 sağlık istatistikleri yayınlandı. Türkiye'de azalan tek sağlık kurumu aile sağlığı merkezleridir. Biz bu sorunların çözülmesini beklerken karşımıza bir eziyet yönetmeliği çıktı. Bakanlık sözde aile sağlığı merkezlerinin bakım giderlerini karşılamak için bu yönetmeliği getirdiğini söylemektedir. 20 yılda aile sağlığı merkezlerini desteklemeyen, 2 yıldır içinde bulunduğumuz deprem bölgesinde bir tek aile sağlığı merkezi yapmayan bakanlığın başka bir şey yapacağını da beklemiyoruz.
Biz burada Adıyaman Tabip Odası, Türk Tabipleri Birliği Aile Hekimliği Kolu, Adıyaman Aile Hekimliği Derneği, SES Adıyaman Şubesi, Haber-SEN Adıyaman Şubesi, Eğitim-SEN Adıyaman Şubesi, Malatya Aile Hekimleri Derneği, Malatya SES Şubesi, Hekim-Sen Adıyaman Şubesi, Hekim Birliği Sendikası, Urfa Tabip Odası, Diyarbakır Tabip Odası, Ankara Tabip Odası, Eskişehir Bilecik Tabip Odası, Bilecik Aile Hekimleri Derneği, Gaziantep Kilis Tabip Odası, Manisa Tabip Odası, Hatay Tabip Odası, İstanbul Tabip Odası, Bursa Tabip Odası ve Mersin Tabip Odası olarak hep birlikte bu eziyet yönetmeliğinin hayata geçmemesi için tüm imkanlarımızı kullanarak çalışacağımızı, sahada büyük bir emekle çalışan değerli meslektaşlarımıza ve halkımıza ilan ediyoruz. Saygılarımızla.
Değerli meslektaşlarımız ve değerli basın emekçileri merhabalar. Ben Türk Tabipleri Merkez Konseyi'nden. Biz geçen yılda 14 ve 15 Temmuz'da birinci deprem
Başına çal. Yönetmeliğini al başına çal. Yönetmeliğini al başına çal.